Herkese merhabalar. Y K S üniversite tercihi yaparken nelere dikkat etmeniz gerektiği ile alakalı kısaca bilgilendirmede bulunacağım. Arkadaşlar, Y K S sınav sonuç belgenizde yerleştirme puanınız ve yerleştirme başarı sıralamanız olmak üzere iki tane önemli bilgi göreceksiniz. Birinci olay, üniversite ve bölüm tercihi yaparken puanı mı yoksa başarı sıralamasını mı dikkate almanız gerekiyor? Bu konuya açıklık getirmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, dikkat etmeniz gereken tek şey başarı sıralaması. Üniversitedeki bölümlerin her sene sınavın zorluk derecesine göre puan al, yani hangi puanla öğrenci aldığı durumu değişir. Fakat başarı sıralaması olarak benzer sıralamalarda öğrenci kabul eder. O yüzden siz tercih yaparken başarı sıralaması olarak istediğiniz bölüm tutuyor mu yoksa tutmuyor mu, bunu dikkate almanız gerekiyor. Ve Ö S Y M üniversitelerle alakalı hangi üniversitedeki bölümlerin kaçar başarı sıralamasıyla ve hangi puanla öğrenci aldığını belirten bir kılavuz yayınlayacak. Fakat bu kılavuz sadece üniversitedeki bölümleri gruplandırmış olsaydı bizim işimize gelecekti. Fakat bu kılavuz alfabetik üniversite isimlerine göre sıralama olduğu için her bir üniversiteyi kendi içerisinde ve bütün bölümlerini tek tek ayırıp hangi başarı sıralamasıyla öğrenci almış bunları açıkladıktan sonra diğer üniversiteye geçiyor. Ama biz, örnek veriyorum, tıp düşünen bir öğrenciysek alfabetik sıradaki her bir üniversitenin hangi başarı sırasıyla tıpa öğrenci aldığını tek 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 bulmamız bayağı zaman alacak. O yüzden Ö S Y M'nin kitapçığında yeni, bu sene açılmış, ilk defa öğrenci kabul edecek bir bölüm üniversitede, o istediğiniz bölümde üniversite var mı yok mu buna dikkat etmeniz. Diğer kısmı ise Google'a üniversite taban puanları ve başarı sıralamaları diye yazdığınızda birçok site çıkacak. O sitelerde her bir bölümü en yüksek başarı sıralamasından en düşük başarı sıralamasına göre sıraladığı ve bütün üniversitelere yer verdiği durumu göreceksiniz. O yüzden bu bizim için daha kullanışlıdır arkadaşlar. Hatta internet sitelerinde daha ilk sıralarda çıkan yerlere tıkladığınızda hangi bölümün üç yıl boyunca, dört yıl boyunca hangi başarı sıralamasıyla öğrenci kabul ettiğini göreceksiniz. O yüzden tercih yaparken birinci olarak özen göstermeniz gereken şey istediğiniz bölümün en az geçmişe yönelik üç yıl boyunca hangi başarı sıralamasıyla öğrenci kabul ettiğine dikkat etmeniz. Hemen bir örnekleme yapayım.
Mesela Boğaziçi Üniversitesi'nde bilgisayar mühendisliği okumak istiyorsanız dört yıl önce dört yüz yirmi dokuzuncu öğrenciyi aldı. Sonra üç yüz kırklarda, üç yüz yirmilerde ve bu son iki bin yirmi ikide de üç yüz on beşinci öğrenciyi aldığı görülecek. O zaman Boğaziçi'nde son dört yıl içerisinde bilgisayar mühendisliğine dört yüz yirmi yedi puanla üç yüz on beş puan aralığında öğrenciler girebildiyse senin başarı sıralaman ilk iki bin üç binde ise buraya girme şansın yoktur diyebilirsin. Yani her üniversitedeki her bölüm için üç yıl dört yıl geriye gittiğinde ne kadar geriye gelmiş başarı sıralaması ya da girmek ne kadar zorlaştıysa üç yılın ortalamasına göre bu senede başarı sıralaması olarak ortalama hangi sıralamayla öğrenci alabileceğini öngörebileceğiniz bir sıralama çıkacaktır. Bu sıralama sizin başarı sıralamanıza uygun mu değil mi ona dikkat ederek o nokta tercihi dediğimiz hani tutma ihtimalinin çok yüksek olduğu yeri hemen hemen kestirebileceğiniz bölümleri seçebilirsiniz arkadaşlar. İkinci olarak da üniversite ve bölüm seçimi. Şimdi öğrenciler gerçek hayatta kafalarında düşündüğü olan bölüm ile üniversiteye gittiklerinde karşılaştıkları manzara çoğu zaman birbirine eşdeğer olmuyor arkadaşlar. O yüzden hani tıp gibi sağlık alanında bu çok fazla değişkenlik göstermese bile öğrenci ya ben inşaat mühendisliği okumak istiyorum diye gittiğinde aslında o bölümün kendisine hiç hitap etmediğinin farkına varabiliyor. Ama sen bölümünü seçtin, tercihini yaptın ve orada okumaya başladıktan sonra bunun farkına vardıysan bu senin için sürdürülemez bir duruma gelecektir. O yüzden siz tercihinizi yapmadan önce istediğiniz bölümle alakalı bizzat orada okuyan öğrenciler varsa, tanıdığınız varsa, eş dost varsa bizzat orada öğrencilik yapan veya bitirmiş olan kişilerle muhatap olmaya çalışın. Yani üniversite tanıtımlarına da baktığınızda hani hiç kimse benim yoğurdum ekşidir demeyeceği için her üniversite her bölümüyle ilgili güzel şeyler söyleyecektir ama en doğru bilgiyi bizzat orada içeride okuyan öğrencilerden alacaksınızdır. O yüzden maalesef Türkiye gibi bir yerde üniversiteyi bitirdikten sonra ister istemez o bölüm size maddi olarak istediğiniz imkanları sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Bir de üniversiteyi bitirdik, bitirdikten sonra iş kaygısı, iş bulamama sıkıntısı. Hani o yüzden çok yönlü dikkate almanız gereken bir şey. Okuduğunuz bölümün size katacakları, bölümü bitirdikten sonra nelerle karşılaşabileceğiniz durumlara çok çok iyi bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Hatta size şöyle bir örnek vereyim. Üniversiteye girdiğiniz seneden daha ziyade o bölümü bitirdikten sonraki bitirdiğiniz yıldaki o bölümün Öneminin ne olduğu. Şöyle bir örnek vereyim. Tekstil mühendisliği arkadaşlar bundan böyle doksan sekizli, doksan dokuzlu, iki binli yıllarda tıpa eşdeğer puanla öğrenci alan bir bölümdü. Yani bir öğrenci tıpa gidebilecek bir puanı alıp ne yapabiliyordu? Tekstil mühendisliğine gidebiliyordu. Ama bugün gelinen noktada tıp hala aynı eşdeğerde, hala aynı değerini koruyorken tekstil mühendisliği artık hani çok çok komik puanlarla öğrenci kabul edebilecek duruma geldi. O zaman sen bölümün gelecekte sana neler sağlayacağına dikkat etmeden tercih yaparsan o bölümü bitirdiğinde ya da bitirmeye yakın olduğunda istediğin olaydan ya da kafandakilerden çok çok uzaklaşmış olduğun için hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Bu olaylara çok çok dikkat edin. Bu videodan sonra iki videoda daha çekeceğim arkadaşlar. O videolardan birincisinde sadece sağlık alanıyla alakalı, yani tıp, diş hekimliği, eczacılık ve hemşirelik gibi bölümleri düşünen öğrencilerin dikkat etmesi gerekenler neler? Ve üçüncü videoda ise tıp değil de mühendislik alanında tercih yapmayı düşünen öğrenciler nelere dikkat etmeli? Bunlara açıklık getireceğim. Bu videolarımın ilk videosu ve herkese hitap eden bir video oldu. Herkese iyi günler diliyorum.